Günlerdir bekliyorum. Ne şimşek geldi ne de örümcek çocuk. Joker de gitti. Of, ne kadar sıkıcı. Dışarı çıkıp biraz dolaşsam iyi olacak ama ya ben yokken gelirlerse? Beni bulamayıp dünyaya dönerlerse? Ya sonsuza kadar burada kalırsam? Üf, abartıyorum galiba. Çıkayım biraz dolaşayım. Yakınlarda dolaşırım, uzaklara gitmem.
Sakın sorma neredeydin kaç zamandır. Dur sorma özledim seni. Yağmuru dinle damla damla yüreğinde.
Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Yağmur ablacığım labirent gibi kazmışsın. Yolumu kaybettim. Gittiğim yeri de bulamıyorum ya. Yerin altında kaldım böyle köstebek gibi kazıyorum, köstebek gibi kazıyorum. Günlerdir okula da gitmedim. Günlerim yerin altında geçti vay ya.
Buralar çok kötü görünüyor. Delik deşik olmuş. Ben buraları düzelteyim en iyisi. Hem vakit geçmiş olur. Deadpool'un evini de tamir edeyim. Eminim Deadpool çok sevinecektir. Joker'e altın ararken bir sürü malzeme buldum. Onları alayım, buraları güzelleştireyim. Evin etrafında çiçek dikeyim. Çiçeklerle çok güzel olacaktır. Ay, çok heyecanlandım şimdi. Hemen malzemeleri alayım.
Hiç kimsenin yağmurun bile böyle küçük elleri yoktur. Bütün güllerden derin bir sesi var gözlerinin. Of! İçinde yağmur geçen bütün şarkıları söyledim. Aa dur ya, en önemlisini unuttum. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. İnsan olmak çok zormuş. Hiç sevmedim, hiç hiç. Araba olsan her yere vız vız gidersin. Bu ne ya, her yere yürü yürü yürü. Ayaklarım şişti. Bir de karnın acıkıyor. Günlerdir çiğ tavuk yiyorum. Midem alt üst oldu. Aa, şuradaki de ne? Kocaman bir ev var. Kale gibi. Hemen oraya gideyim. Birilerini bulursam işim kolaylaşır. Bas gaza şimşek.
Nasrettin Hoca neden eşeğine ters biner? Dikiz aynası kırılmış da ondan. Adam yerde elli bin bulmuş, ayamış duymuş ama ayaklı bin bulamamış. Annemler dört kardeş. Aa çok ilginç. Dayımlar da dört kardeş. Vay ya sen denizde boğulmazsın. Neden? Tipin kayık da ondan. İyi ki İtalya'da doğmamışız. Neden? Çünkü İtalyanca bilmiyoruz. Of ya çok sıkıldım çok. Kendi kendime espriler yapıyorum ama hiç komik gelmiyor. Dur bir espri daha yapayım. Belki buna güleyim. Yayasa yayalı bir hayvandı. Yayalı bir hayvan olmasaydı yayamasa derlerdi. Hala gülmüyorum. Hiç gülesim yok.
Burada hiç insan yok gibi görünüyor. Her yerde inekler ve koyunlar var. Şu delikten bir gireyim, içeride ne var bakayım.
Hmm. Buraya ne olmuş böyle? Her yerden sular akıyor. Dışarıda da T N T'ler var. Sanırım burayı patlatmışlar. Sonra da terk edip gitmişler. Kimsecikler kalmamış. Boşuna sevinmişim. Bir de o kadar çıktım ya şu tepeyi. Şu ileride T N T'ler var. Bunlar patlamadan kalmış sanırım. Bunları da ben mi patlatsam? Şurada bir tane var. Onu patlatayım. Fazla hasar vermez. Şu meşaleyi alayım. İşte tam buraya koyarsam gümler. Ama hemen kaçmam lazım. Şuradan aşağı atlayacağım.
Çok sıkıldım çok. Çıkmak istiyorum artık buradan. Ama yukarıya çıkmak için saatlerce kazmam gerekiyor. Of, ne yapacağım ben? Allah'ım kurtar beni buradan.
Koydum ve kaçıyorum. Uf. Oh, uy. Acayip patladı. Ne kadar da çok ses çıktı. Altı üstü bir tane T N T. Yoksa değil mi? Her neyse. Şimdi bu tepenin etrafından dolanacağım. Tekrar oraya çıkamam.
Ne oldu hiçbir şey anlamadım ama. <laughs> Dışarı çıktım. Teşekkür ederim Allah'ım. <laughs> Ben burayı biliyorum ya. Bu yaşı şu tepedeki kale değil mi? Tabi orası. Şimdi yukarı çıkmam gerekiyor. Köyün yakınındaymışım. Köyün öbür tarafında da bizim evler var. Şimdi şuraya basamak yapıp buradan çıkmam gerekiyor. Bekle beni Yağmur abla, geliyorum.
Tabelaya Deadpool da yazdım. Bahçede tamam. Çok güzel. Çiçekler harika görünüyor. Evde çok şirin görünüyor. Bu kadar güzel yapabileceğimi tahmin etmemiştim. Bayağı yoruldum ama uğraştığıma değdi. Artık eve gideyim. Yaratık sesleri geliyor. Akşam olmak üzere galiba.
Oh be, nihayet. Tepenin ardında bir köy varmış meğerse. Nihayet insan yüzü gördüm. Merhaba küçük şeyler. Çok sevimlisiniz. <laughs> Burunlarınız biraz garip ama. Ufaklık, baban nerede bakayım? He? Bana yardımcı olur musun? Hadi bana babanı göster. Ona bir şeyler sormam gerekiyor. Hadi küçüğüm. Hadi yavrucuğum. Yeşil yeşil gözlerini yerim senin. Tatlı şey. Burası zaten insan kaynıyormuş. Merhaba. Ben Şimşek McQueen. Dünyadan geldim. Arkadaşımı arıyorum da. Ya şu kapıyla oynamayı bıraksanız bir şey anlatacağım size. Böyle e, üç dört tane evin olduğu bir yer var. İşte orada örümcek çocuğun evi falan var. Biliyor musunuz ne tarafta? He? Bu yakınlarda başka ev var mı bu köyden başka? He? Bir konuşsanız da bana yardımcı olsanız. Hadi be abicim. Bak size bu toprakları veririm. Of. Kimsenin beni tınladığı yok.
Merhaba, bana yardımcı olur musunuz acaba? Böyle bir ev arıyorum, ev ev. Sizinki gibi evler ama daha büyük. Ya bırakın şu kapılarla oynamayı. Of, kafamı şişirdiniz ha. Aa eşekler. Acaba diyorum bu eşeklerden birini alsam, eşeğe binip de gitsem çabucak varırım. Eşek benden hızlı gider. Harika fikir. Gel bakalım eşekçik. Heh, heh, tamam. Hadi şimdi şu tarafa doğru gidelim. Bak sana saman vereceğim. Elma da veririm. Sana tavuk eti bile veririm. Hadi yürü. Eşek yürüsene. Ya eşekçik bak eşeklik yapma, yürü lütfen. Anırıyor. Her işim ters gidiyor. Ne oluyor anlamıyorum. Bu Minecraft çok sevmedim ya ben burayı. Bir daha gelmem. Hiç yardımcı olmadınız. Teessüf ederim yani. Gidiyorum ben. Siz dünyaya gelince benden yardım istersiniz. O zaman görüşürüz. Ne taraftan gidecektim? Şu tarafa doğru gideyim.
En sonunda evime geldim. Da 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 dam. Yağmur abla ben geldim.
Örümcek çocuk.
Yağmur ablacığım. Dur şu kapıyı bir kapatayım.
Sonunda geldin.
Heh. Nasılsın Yağmur abla? Şimşek nerede?
Örümcek çocuk, günlerdir seni ve Şimşek'i bekliyorum. Şimşek tuzak kurarken tuzak patladı ve nereye gittiyse gitti. Daha da gelmedi.
Kendini mi patlattı? Oy, kim bilir nerededir?
Günlerdir bekliyorum örümcek çocuk. Hala gelmedi. Artık endişeleniyorum.
Merak etme Yağmur abla, hiçbir şey olmaz. Bu yayı bulamamıştı. Acemi ya. Hala ayıyordu. Ben de zor çıktım senin kazdığın tünellerden. Yolumu kaybettim var ya. Günlerdir dolaşıyorum. Nasıl tüneller kazmışsın? Labirent gibi.
Öyle mi yapmışım? Hay Allah.
E ne yaptın bakalım kendi başına?
Ne yapayım örümcek çocuk? Günlerdir sizi bekledim. İyi ki Joker geldi.
Al bak sana et vereyim, et ye, et et.
Teşekkür ederim. Joker gitmeden önce bana bir sürü yiyecek verdi.
Joker amca mı? Şaşırdım.
Şimşek'in öldüğünü sanıyordum biliyor musun? Joker söylemeseydi burada üzüntüden ben de ölecektim.
Öldü mü sandın Yağmur abla? Vah vah, kıyamam sana. Burada kimse ölmüyor Yağmur abla.
İşte bilmeyince.
Seni hemen çıkarayım mı buradan? Gidelim dünyaya.
Hayır örümcek çocuk. Şimşek gelsin onunla birlikte çıkarım.
Benim çıkmam gerekiyor ama Yağmur abla. Okula gideceğim, günlerdir okula gitmiyorum. Okumayı yazmayı unuttum var ya.
Sen çık örümcek çocuk. Ben de Şimşek'le dönerim, tamam mı?
Tamam Yağmur abla. Şimdi sana iksir vereceğim, iksir. Çünkü Şimşek ölünce onunkiler kaybolmuştu. Şimşek'le beraber içersiniz, buradan çıkarsınız, tamam mı?
Tamam örümcek çocuk, teşekkürler.
Hadi ben gidiyorum, tamam mı Yağmur abla? Bugün bari okula gideyim.
Tamam örümcek çocuk, hadi sen git, geç kalma.
Dünyada görüşürüz.
Biri bu evi tamir etmiş. Deadpool mu geldi acaba? Tabela bile var burada. Hmm. Yağmur nerede acaba? Önemli olan o. Örümcek çocuğun evinde olmalı. Hemen gideyim. Beni görünce çok sevinecek.
Merhaba.
Şimşek?
Yağmur.
Şimşek!
Yağmur.
Şimşek nerede kaldın? Günlerdir bekliyorum.
Dur kapıyı örteyim Yağmur.
Neden bu kadar geciktin? Üzüntüden ne hale geldim?
Evet Yağmur, bayağı kilo vermişsin.
Neden gelmedin? Neden üzdün beni? Yazık değil mi bana?
Kusura bakma Yağmur. Seni Minecraft'a getirdiğim için özür dilerim. Seni yalnız bıraktığım için de özür dilerim. Gidip de günlerce gelmediğim için de özür dilerim. Ama seni hemen bulmak için günlerdir yürüyorum. Sen ne yaptın Yağmur? Yiyecek bir şeyler bulabildin mi?
Joker geldi Şimşek. Bana yiyecek bir şeyler verdi. Ve senin ölmediğini söyledi.
Joker mi? Çok şaşırdım.
Biraz önce de örümcek çocuk geldi.
O da mı geldi?
Bak bana iksir verdi. Buradan çıkabilmemiz için.
Oh, ben de nasıl çıkacağız diye düşünüyordum. Benim iksirler kayboldu ben patlayınca.
Hadi Şimşek hemen buradan çıkalım.
Tamam Yağmur, hadi içelim şunları da çıkalım. Başımdan geçenleri dünyada anlatırım sana. Sen de bana anlatırsın değil mi?
Tabii anlatırım.
Haydi gidelim Yağmur.